Of ya, arkadaşlarımı bir türlü bulamıyorum ya. Hepsi gitti, bir tek ben evde kaldım ha. Acaba nereye gittiler ya? Özellikle Puppet X'te. Ama diğerlerini de görüyor değilim aslında. Her neyse gidelim ya. Öf. Ya nereden açılıyor bu kapı ya? Açıl ya. Ha? Sen de kimsin?
Hey merhaba, arkadaşlarının kaybolduğu haberi aldım. O kişi sen misin?
Evet de sen buradan ne arıyorsun? Arkadaşlarımı bulmak için mi yani?
Evet, tabii ki de onun için geldim. Peki sen en son arkadaşlarını nerede kaybettin?
Ben diğerlerini tam hatırlamıyorum ama bir tanesini hatırlayabiliyorum. O da Lefty. Lefty ben en son şeyde görmüştüm ya, bir tane dağın arkasında.
Biraz sesini kestim de kusura bakma ya. Şey, tamam anladım. Bir tane dağın arkasındaydı. Diğerlerini hatırlamıyorsun değil mi?
Evet, diğerlerini hatırlamıyorum. Sadece bir tanesini hatırlıyorum. İstersen gel onun yanına birlikte gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Ama dostum ben orada en son biraz kan görmüştüm, haberin olsun. Neyse arabama bin.
Tamam da arabam biraz kötüymüş ya. Değiştirmeyi planlıyor musun?
Yok ya. Zaten bizimkilerin arabasını kullanabiliyorum. Bu arabayı zaten bayağı eski bir araba yani. Buna alıştım ben. Değiştiremem.
İyi öyle olsun.
Dostum işte oradaki dağ görüyor musun? Bir tane ev var. O evin tam arkasında.
Hey peşimi bırak adamım. Defol git lan buradan, seni vallahi öldüreceğim.
O ses de kimin sesiydi öyle?
Bilmiyorum ama aşırı tanıdık geliyor. Gel birlikte gidelim. İşte en son onu burada görmüştüm.
Acaba evin içinde olabilir mi?
Hayır, o zamanlar o ev yoktu. Sonra şimdi yapılmış. Ne ara yaptılarsa 2 dakikada ben de bilmiyorum. Ama en son buralarda bir yerdeydi. Sana net söylüyorum yani. Bak tam bu zıpladığım yerdeydi işte.
Hmm.
Ah!
Hey dostum, sana yardım edeceğim, bekle.